Evet, Başbakan Erdoğan'ın e, Obama ile randevusu, çıkan mesajları ele aldık. E, bunu konuşarak başladık. Tam yayınımıza denk düşen bir başka önemli konuşması daha vardı Başbakan'ın. Brookings Enstitüsü'nde konuşuyordu. O bölümü aktardık. E, ama bizim az bir süremiz kaldı. Yorumcularımızın son yorumlarıyla da bitirmemiz lazım. E, Kürşat Bey, e, bu e, yayını e, ekrana taşımadan hemen önce Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün sözünü, e, Batı arkada duruyor sitemini konuşmuştuk. Lead from behind. O sözden siz ne anlıyorsunuz? Gül ne demek istedi?
Ben bunun çok haklı bir sistem olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Bush döneminde de Amerika'yı ve Batı, Amerika özelinde Batı'yı e, çok fazla aktif olmakla, çok e, aniden kararlar alıp bunları tek yanlı olarak uygulamaya koymakla suçluyorduk. E, bir yandan öne geçmeyin, bir taraftan arkada kalmayın demek çok da tutarlı gelmiyor bana. Ayrıca bu yaklaşım farkın farkıyla ilgili bir konu. Yani e, tutup e, önceliğinizi rejimin devrilmesine verir ve bu konuda müdahale etmeyi göze alırsanız ondan sonra yerine gelecek e, rejimde çatışmaların olması bence kaçınılmazdır. Bugün muhalif grupların arasında olabileceği gibi. E, Batı'nın benimsediği politika tamam etkisiz olabilir. E, Birleşmiş Milletler'in özellikle kilitlenmesi nedeniyle şu ana kadar başarıya ulaşamamış olabilir. Ancak e, bu politika en azından daha yumuşak ve daha e, sakin bir geçiş dönemini mümkün kılabilecek bir politika. Bu bakımdan e, ben bu eleştiriyi çok da haklı görmüyorum.
Peki. Efendim, e, Gazi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi yardımcı doçent Kürşat Turan'la e, birlikteydik. Sayın Turan, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Stüdyosu'nda da USAK Amerika Araştırmaları Merkezi Başkanı Mehmet Yegin var. Yani son birkaç dakikam var. Ne olur şu çalışmadan biraz daha bahseder misiniz? Yani bu çalışma bize ne anlatıyor?
Bu çalışma bize Amerikan iç dinamikleriyle hem dünyaya bakışı, Amerikan dış politikasının hem de Türkiye'ye bakış açısını anlatıyor.
Hı. Hı.
Sonrasında da Türk-Amerikan ilişkilerini farklı parametreleriyle bize sunuyor.
Tamam. Nasıl bakıyorlar?
Şimdi Amerikan e, kamuoyunun iki ilginç veri var. Bunları paylaşıp bitireceğim ben.
Hı. Buyurun, buyurun.
Bunlardan birincisi Türkiye'nin bağımsız dış politika izlemesine Amerikan halkı nasıl bakıyor?
Türkiye'nin bağımsız dış politika izlemesini Amerikan halkı nasıl, bağımsız dış politika izlemesi ne demek?
Dış politika izlemesine Amerikan halkı nasıl bakıyor? Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden bağımsız bir dış politika.
Bağımsız, ha tamam, tamam.
Amerikan kamuoyunun şöyle bir yaklaşımı var. yüzde altmış dokuzu bunu destekliyor. Çünkü bunu Amerika'nın üzerindeki yükleri azaltacağını düşünüyor.
Hı.
Kendi başına e, davranacaktır. Dolayısıyla bizim üzerimizde çok fazla yük bulunmayacaktır diyor.
Hı hı.
yüzde yirmi sekizi ise kendi başına davranırsa Amerika'nın çıkarları aleyhine de davranabilir. Dolayısıyla bu konuda endişeliyim diyor. Ama bu yüzde yirmi sekizde kalıyor. Bu ilginç bir veri.
Tamam. Yani yüzde altmış dokuzu diyor ki tamam ya, bağımsız davransın, bizden bağımsız davransın, bizim angajmanlarımızdan bağımsız bir dış politika izlesin Türkiye, bana şey olmasın, üzerime asker göndermeydi, maddiydi ve böyle bir şey olmasın.
Evet.
Ama yüzde yirmi sekizi de endişeleniyor.
Evet.
Bağımsız davranmasın diyor, bağımsız davranırsa belki yanlış bir takım şeyler yapar şeklinde mi endişeleniyor?
Yapar. Evet.
Peki.
Aynen öyle. E, bir ilginç veri de şu, Türkiye'deki üsler, İncirlik üssü hakkında Amerikan halkı ne düşünüyor? Bununla İncirlik üssü hakkında.
İncirlik üssü hakkında. Biliyorlar mı efendim İncirlik üssü?
Tabii ki biliyorlar. Evet.
Biliyorlar.
Evet.
Yani görüşülen kişiler.
Tabii he-, hepsi çok büyük bir ayrıntıya sahip değildir ama e, genel anlamıyla nasıl bir yaklaşım sergilediklerine baktığımız zaman bunda da ciddi bir e, bu üslerin bulunması ile ilgili e, desteğin azaldığını görüyoruz.
Hı hı, tabii. Hı
Amerikan halkı Türkiye'de üs bulundurma konusundaki desteğini ciddi bir şekilde geri çekmiş görünüyor.
hı.
Öyle ki yüzde elli sekiz e, birlik bir oran destekliyorken bunu bu yüzde kırka düşmüş durumda iki bin on ikiye gelindiğinde.
Hı hı.
Yine iki bin ikide yüzde otuz dörtlük bir kesim buna karşı çıkarken iki bin on ikide e, gelindiğinde yüzde elli yedilik bir kesim Türkiye'de üs bulundurmamız gerekmiyor, bunu desteklemiyoruz diyorlar.
Hı hı. Bu şöyle bir kamuoyunun ifadesi mi? Yani biz artık orada burada yer al, oraya buraya müdahale et, orada burada üs bulundur, her yerde dünyanın jandarmalığını yap. Yani bu pozisyondan bir uzaklaşma anlamına mı geliyor Mehmet Bey?
Evet. Kesinlikle bu, bu pozisyondan bir uzaklaşmanın e, getirisi. Çünkü iki bin iki yılında özellikle on bir Eylül saldırıları sonrasında Amerikan kamuoyunun yaklaşımı şuydu. E, deniliyordu ki biz evet dünyada e, aktif bir politika izlemeliyiz. yüzde yetmişin üzerindeki bir kesim aktif bir politikayı desteklerken şu anda bu durum en düşük seviyeye ulaşmış durumda.
Peki, peki. Tamam. Yönetmenimiz Kaan Kaplan şimdi o altı kişilik heyetin yer aldığı fotoğrafı, yani yemek görüntüsünü bir kez daha ekrana getirsin. Evet. Tabii ki biz hani bilemiyoruz tam ne konuşuldu, hangi cümle üzerine diğer taraf ne dedi, diğer taraf ne sordu, kimse sinirlendi mi, sinirlenmedi mi, nasıl bir havada geçti? Ama Mehmet Bey, önümüzdeki günlerde Türkiye basınında ya da Amerikan basınında yer alan bir takım makalelerle ve yorumlarla aslında biz bu masada ne konuşulduğunu yavaş yavaş tam net anlamış mı olacağız?
Hem makalelerle hem dış politika adımlarıyla biz bu o, masada ne konuşuldu, hangi konularda uzlaşıldı, hangi adımların atılması gerektiğine dair e, daha net bir tabloyla karşı karşıya kalacağız diye düşünüyorum.
O zaman daha iyi anlayacağız. Bu görüşmenin neden üç saat on beş dakika olduğunu, neden işte MİT müsteşarının katıldığını, neden böyle bir profil tercih edildiğini önümüzdeki süreçte de belli ki bu konuları takip etmeye devam edeceğiz. Sayın seyirciler, çok teşekkür ediyorum. USAK A B D Araştırmaları Merkez Başkanı Mehmet Yegin bizimle birlikteydi.
E, Haberaktif e, bir ara vereceğiz. Aranın ardından tekrar karşınızda olacağız. Ana haber bültenimiz var. E, Kaan Yakuphan'a sözü devredeceğiz.